Selam, bugün sizlerle sübye yapacağız. Sübye nedir? İsmi karıştırılıyor aslında. Önce ondan bahsedeyim. Osmanlı zamanında ülkemize gelen Yahudilerin, İspanya tarafından gelen Yahudilerin kavun çekirdeklerini kurutup daha sonra öğüterek şeker ilavesiyle suyla karıştırarak hazırladıkları şerbete verilen isim. Kurutulması gerekiyor kavun çekirdeklerinin ve daha sonra kahve değirmenlerinde genel olarak öğütülmesi gerekiyor. Benim şu anda öyle bir imkanım yok ama blenderdan çekeceğiz. İçerisine şeker yerine bal ilave edeceğim doğal olması için. Suyla karıştıracağız ve daha sonra süzerek işlemimizi tamamlayacağız. Sübye neyle karıştırılıyor ondan da bahsedeyim. Normalde tatlılarda eskiden tabii ki şu anda pirinç unu kullanılıyor. Pirinç unu kullanılmazken tatlarının kıvam artırıcısı olarak kullanılıyordu. Pirinç bir gece suda bekletiliyordu. Daha sonra eziliyordu, un haline getiriliyordu ve onunla tatlılar yapılıyordu. Genellikle sübye deyince insanların aklına o da gelebiliyor. Biz bugün bir şerbet hazırlayacağız. Uzun süre bekletemiyoruz. 1-2 gün dolapta bekletebilirsiniz. Taze bir şekilde yapıp tüketmeniz gerekiyor. Şimdiden herkese afiyet olsun. Evet, öğütücümüzden şu şekilde geçirdim ben çekirdeklerimi, kavun çekirdeklerimi. İçerisine bal ilave edeceğim. Dediğim gibi kahve değirmeniniz varsa kahve değirmeninde öğütebilirsiniz. Ama yoksa da yapacak pek bir şey yok. Robotlardan, blenderlardan geçirebilirsiniz. Evet, tatlı kısmını şeker yerine baldan karşılayacağız biz burada. İçerisine suyumuz var. 250 mililitre kadar. Onu ilave edeceğiz. Evet, iyice kapadım.
O benim güzel gözlü Allah aşkına, o benim güzel şey. Geç kaldınız. Anlat şimdi o kavanoz neyi
Evet, iyice robottan geçirdik. Şimdi açıyorum. Gördüğünüz gibi bir süzgeç yardımıyla süzmem gerekiyor. Çekirdekler süzgeçte kalacak. Evet, sübyemiz bu şekilde. Biraz sonra bardakta göstereceğim. Evet, sübyemiz hazır. Tadına bakıyorum şimdi. Evet, enteresan ve değişik bir tat. Herkese tavsiye ediyorum. Tabii soğuk içiniz. Soğutmayı unutmayınız. Herkese kolay gelsin.